Söyle.
Abi.
Seversen bizi biraz yalnız bıraksana.
Eyvallah.
Tekrar hoş geldin.
Sen de hoş geldin. Var mı ters bir şey? Ne dedi polis?
Nizam polisin elinde. Ama fazla tutamayacaklarını biliyorlar. Delil arıyorlar. Mahallenin muhtarı da biz olduğumuza göre buraya geldiler.
Ne dedin?
Bilmiyorum dedim. Benim bildiğim her şeyi sen de biliyorsun zaten. Çok lazımsa gerekli yere söylersin. Sen biraz kendinden bahset. Nasıl oldu bu mevzu?
Kaçma kovalamaca derken düştüm işte.
Normal bir düşmeye benzemiyor ama.
Normal anormal Doğan, düştüm.
Tamam. Soru sorulabilir ama cevap vermek mecburiyeti yoktur. Anlaşma anlaşmadır.
Ben seninle Ela'yı konuşmak istiyorum.
Ne olmuş Ela'ya?
Burada, bu evde böyle nasıl olacak bilmiyorum.
Ne nasıl olacak?
Bu evdeki hayat işte. Bir gün birileri herkesi öldürmeye geliyor. Bir gün polisler geliyor.
Senin kadar ben de düşünüyorum. Ama artık tehlikeli bir durum yok. Başımızda bir bela vardı, savuşturduk geçti.
Bir süre başka bir yere mi göndersek? Eski yatılı okulu mesela. Ya da ne bileyim yurt dışı.
Nereye yurt dışına? Anası yok, babası yok. Ela'nın her şeyi benim. Tamam, bir de teyzesi var.
Seni artık tanıyorum Doğan. Ela'nın iyiliğini istediğini de biliyorum. Gerekirse onun için canını bile verirsin. Ama bu evde, bu ortamda büyümesi doğru değil.
Ela için en güvenli yer benim yanım. Bunu bir daha konuşmayalım.
İyi geceler.
İyi geceler.
Abi. Nizam'ın mekanını boşaltıyorlar.
Nizam'ın pisliğini boşaltmakla temizleyemezler ki.
Orada sadece Nizam'ın pisliği yok abi. Gıyas kaç aydır para peşinde.
Para. Nizam'ın pis parası. Sefer.
Buyur abi.
Sence Nizam'ın kaç parası vardır?
Birkaç milyon doları vardır abi.
Birkaç milyon dolar. Peki benim kaç param vardır Sefer?
Estağfurullah abi.
Nizam'ın bütün parasını istiyorum.
Emrin olur abi.